Çocukların duygusal zekası nasıl geliştirilebilir? Çocuklar gözlem yaparak, deneyimleyerek öğrenirler. Ebeveynlerin çocuk üzerindeki tutumları, birbirleriyle olan iletişim şekilleri, aile içindeki çatışma çözme biçimleri ve çevre ile olan ilişkileri çocuğun en çok gözlemleyeceği durumlardır. Aile içinde duyguların rahatlıkla ifade edilmesi, çocuğun duygularının anlaşılıyor olması, ailenin öfke, üzüntü gibi zorlayıcı duygular ile baş edebilmesi çocuğun duygusal zeka gelişimi için değerlidir. Çocukların bir durum ile karşılaştıklarında yaşadığı duyguların ne olduğu ile tanışması ve nasıl hissettiklerini ebeveynlerinden duymaları gerekir. Ebeveynler çocuğa üzgün hissediyorsun, kızgın olmalısın, istediğin olmadı, hayal kırıklığına uğramış gibisin, seni mutlu görüyorum, heyecanlısın gibi durumlara göre duyguları yansıtabilmelidir. Empati, çocukların en çok kendisine empatik davranıldığında öğrenebilecekleri bir beceridir. Dolayısıyla ebeveynler çocuğun içinde bulunduğu duyguyu görebilmeli ve gelişim dönemi normalinde tepki göstermelidir. Çocuklara duygularını ifade etmenin uygun yollarını öğretebilmek, model olmak da önemlidir. Örneğin çocuk öfkelendiğinde kendine, çevreye zarar vermek yerine derin nefes almayı öğretmek, güzel bir anı hatırlamayı deneyimletmek, neden öfkelendiğinin ifade etmesini sağlamak, duyguyu yönetebilmeyi öğretmek açısından ebeveynlere yol gösterici olabilir. Ayrıca ebeveynler zorlayıcı duyguları kendilerinin de yaşadığını ve normal olduğunu bilmeli ve çocuğa bunu belirtmelidir. Ebeveynler çocukları ile duygu yönetimi için içinde kağıtların, boyaların, dinlendirici müziklerin, çocuğun en sevdiği komik kitapların olduğu bir kit oluşturabilir. Çocukların duygusal zekasını etkileyen bir başka etmen ise problem çözme becerisidir. Duygular isimlendirilip üzerinde çalışıldıktan sonra çocuğun karşılaştığı sorunu nasıl çözebileceği ile ilgili ebeveynler rehberlik etmelidir. Çocuğun sorunu çözmek için seçenekler oluşturması ve bu seçenekler içinde en uygununa kendisinin karar vermesi önemlidir. Çocuklar ile duygular hakkında konuşmak, kitaplardaki ve filmlerdeki duygu karakterlerini değerlendirmek de çocukların duygusal zeka gelişimine katkı sağlayacağından ebeveynlere yol gösterici olabilir.